Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar ben babama küçük bir şaka yaptım. Babam mutfağa gitti. Şimdi arkadaşlar ee, ona bir tane kız ee, karakterini yaptım. Evet. <laughs> Ona çok güzel bir şaka yapacağız. Maç başlayacak on saniye sonra. Yani neyse. Baba!
Efendim kızım.
Nasılsın ya? Gel videoyu başlattım.
Oyun başladı mı? Telefonu ver hadi gel başlayalım. Map başladı.
Tamam hadi gel ya, başlayalım.
Evet.
Başladım hep.
Aman. Bu ne ya?
Ne oldu ya baba?
Sen, bu ne? Beni kız mı yaptın?
Evet.
Karakterimle oynamışsın.
<laughs> Neredesin karakter?
Ben bununla oynayamam ki. Hayır. Ben ben bunu kabul etmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar görsün. Neredesin?
Şu mavi kutunun üstündeyim.
Arka... Dur, <laughs> mavi kutu nerede? <laughs>
Bilmiyorum. İki tane mavi kutu yan yana.
Dur bakacağım.
Bu nasıl ya? Demek ben kız olsam böyle çirkin olacakmışım.
Bakayım mavi kutular nerede?
Ölmek üzereyim.
Aa gördüm.
Ölsem de kurtulsam.
Aa! Ay dur baba, ölsene be. <laughs> Arkadaşlar seni görmedi.
Öyle bak.
<laughs> Ark baba ölsene be arkadaşlar.
Öldüm zaten. İyi ki öldüm. Bu tipe bak hele.
Neredesin?
Buradayım kızım. Bak.
<laughs> Gel gel.
Ben bununla oynayamam.
<laughs>
Kusura bakma.
Tamam tamam.
Ben gidiyorum.
Tamam tamam tamam.
Hayır, ben oynamıyorum. Ben gidiyorum. Bu karakterle oynamam.
Arkadaşlar babamın karakterini düzeltip gelelim. Arkadaşlar düzelttim geldim. Ee, inşallah babam birazdan gelir ya. Baba gelir misin?
Efendim?
Baba dur, karakterini düzelttim.
Şaka yapıyorsun. Düzelttin mi gerçekten?
Yok gerçekten valla.
Tamam. Düzelttiysen oynarım.
Hadi gel ya.
Bakayım. Oo, şu tipe bak tipe.
<laughs> Hemen kendim gösteriyorum.
Tipimi şimdi göster herkese işte.
Vıcı vıcı.
Hu hu hu, yaşasın ben.
<laughs>
Robot dansı, hu, robot yürüyüşü. Tut tut tut.
Ay ay baba neyse.
Ay o neydi ya? Akşam rüyama girecek o kız tipi.
<laughs> Baba neyse gel biz amacımıza geri dönelim.
Kabus.
Arkadaşlar bugün Floor İs Lava oynuyoruz.
Yani lavlardan kaçıyoruz.
Evet. Dark Island. Ay düştüm düştüm düştüm.
Başladı.
Baba düştüm.
Ne oldu, ne oldu?
Heh, siyah yerlere düş şey çıkmamız lazım.
Ben de düştüm.
He baba.
Ama ben nasıl çıkacağım buraya?
Baba Allah Allah. Neyse sen öyle anlarsın baba.
Başardım, başardım.
Baba öyle anlarsın.
Düştüm.
<laughs> Öyle anlarsın. <laughs> Ay ay boşluk varmış burada. Görmedim.
İşte ben de onu diyorum. Boşluk varmış.
Aa, bir canla kurtuldum.
Aman aman aman.
Bak bir can. Baba herhalde kız karakteri seni daha iyi mi pro gösteriyordu? <laughs>
Hayır. Öyle prolog istemiyorum. Oo, sen de gelmişsin yanıma.
Ay. Baba baksana. Şu kız gibiydi tipin ya.
Evet.
Şu kız gibiydi tipin. <laughs>
Keşke bu kız bu oyundan çıksa. Onu gördükçe kendini hatırlar.
Baksana üç tane aynı saçtan kişi var.
Hadi bakalım. Başlıyor herhalde.
Evet hadi bakalım. Deme takalım. Oh, Nobody Survivor.
Başladı mı?
Vay.
on beş saniye sonra. Parkur yapmayacağım arkadaşlar. Ben bir şey keşfettim.
Hadi bakalım.
Denedim. Tam bir saniyede kendimi burada yaktım. Oyuna giremiyorsunuz. Bakın. Giremiyorsun. Ben bu arada şey yapayım şuradan. Edance yapacağım. Ay, edance.
Oyun başladı.
Biliyorum. Winnie, Winnie. Neyse boş ver. Gidiyorum ya. Bu ne? Kumdan kale.
Bu çocuklar nasıl çıkıyor oraya? Ha şu mavi yerden değil mi?
O kürek.
Kürek mi o? Biz ne küçükmüşüz.
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Daha oradan tırmanamıyorsun. Sen nasıl bir şeysin ya? Baba gel, burada daha yüksek bir yer var. Buraya zıplayarak çıkıyoruz.
Buraya çıkıyor mu?
Ne? Şuraya mı?
Buraya lavlar buraya kadar geliyor mu?
Bilmiyorum ki vallahi.
O geliyormuş bence. Baksana.
Oy çıktım. Baba ben çok yüksekteyim şu an, baksana. Beni göremezsin. Dans edeyim, buraya lavlar gelemez.
Aman ben ölüyorum.
<laughs>
Siyah oldu.
Oh, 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 oh yeah. This is the yeah. Bidi bidi bidi. Oh yeah, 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 yeah.
Hadi be. Hadi be. Dayan artık.
Ay korktum.
Başardık değil mi?
Aa, oyun dünyam ve oyun dünyam baba.
Başardık. İkimiz mi kazandık?
Evet.
Başkaları var mıydı?
Başkaları da vardı ama ben tek kendi ismimizi gördüm de.
Evet.
<laughs> Çok iyi be. Baba arkamızdan da dolar işareti gibi bir şey çıkıyor ya.
Bence de çok. Şu tipime bak, tipime. Tipime kurban olayım.
<laughs> Hemen tip... Aa! Bayrağın orada doğdum. Baba neredesin?
Ben mi? Şu, şu çocukları şu çocukları takip ediyorum.
Baba bayrağın orada doğdum. Baba bayrağın orada doğdum. En yüksekte ben varım.
Öyle mi?
Evet baksana.
Sen torpillisin o zaman.
Burada doğdum. <laughs> Ne kadar şanslıyım. Ding ding ne kadar şanslıyım.
Biraz daha yukarı çıkabiliyor muyuz? Şunlar nasıl çıktı oraya?
<laughs> Baba bir şey diyeceğim. Ee, iki tane daha oynayıp bitirelim mi?
Olur. Başka oyunlar da oynayalım. Aslında bu Roblox'un oyunları çok güzel biliyor musun?
Evet ya.
Hepsini denemek istiyorum. on dokuz.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ee, arkadaşlar bir iki hafta e, böyle Minecraft videoları gelmeyecek. Onun için kusura bakmayın. Ay, aa, öldüm. Ya bu ne ya? Ne kadar torpilliyim değil mi?
Düştün mü? Ay ben de düştüm. Üf, bir ama son sıfır saniye kazandım.
Ya. Oyun dünyam baba. Yanlış. <laughs>
Adımı yanlış yazmışsın aslında.
Evet ya.
Değil mi? Doğun, Doğunyam yazmışsın.
<laughs> Evet arkadaşlar, onun için kusura bakmayın. Arada sırada işte el hataları oluyor.
Bir şey olmaz. Fark, farklı olmayı seviyorum.
He, daha demin kızdın, ne kadar farklıydın. <laughs> Farklı olma, farklı olmayı hani seviyordun.
Bu oyun son mu?
Arkadaşlar bunu da oynayalım bitirelim diyeceğim de bu ne ya?
Ama düştüm.
Bu ne ya?
Havadayım şu an.
Evet, düşmüyorsun ki. Aa baba, buraya tırmanacakmışız. Biz iki, iki saat oyunu anlamadığımız için. Baba çık çık çık, lavlar geldi. Anam, oyunum dondu lavlardan.
Tırmandım. Ayaklarım yandı. Ayak parmaklarım tutuştu.
<laughs> Oyunum dondu şeylerden, lavlardan <laughs> oyunum dondu birden.
Ama ne oldu?
Allah Allah.
Ekran siyahlaştı.
Ne ekran siyahlaştı ya?
Yani zemin.
Ben bilmiyorum. Baba, e, sen bir lavlara atla, videoyu bitirelim. Olur mu?
O lavların üzerindeki taşların üzerindeyim şu an.
Evet, öyle oluyor ki.
Elmas gibi bir şey çıktı. O neydi?
Al, onu alman lazım.
Tam alıyordum, öldü.
Baba neredesin?
Öldüm.
Dur geliyorum baba, videoyu bitirelim.
Tamam. Başka oyun oynayalım. Ben çok sevdim.
Evet. <laughs>
Siz şimdiki çocuklar ne şanslısınız ya. Ne güzel oyunlar var.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kız babam da size veda <laughs> ediyor.
Hayır, o konuyu lütfen hatırlatma bana.
Tamam tamam. Babam da size veda ediyor. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz çocuklar, arkadaşlar.